EYT diye kavramsallaştıran, emeklilikte yaşa takılanlar diye kavramsallaştırılan bir yapılanma söz konusu. Yani hem prim gün sayınız hem de yaşınızı doldurmanızla beraber emekli olabilme hakkının varlığını ortaya koyan 1999 yılına ait bir kanuni düzenleme söz konusu. Daha önce bu konu Anayasa Mahkemesi'ne de götürüldü. Anayasa Mahkemesi kademeli geçişi öngören bir emekliliği düzenledi ve ona göre bir yasal düzenleme yapıldı ve bu düzenleme hala uygulanıyor. 1999 yılında yapılmış olan düzenleme bugün de geçerliliğini devam ettiriyor. Şimdi EYT yapılanması içerisinde olan değerli vatandaşlarımız, değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bu konuda bir yaklaşım sergileyerek daha önceki düzenlemelere göre efendim kendilerine işte yaşın isabet ettiğini, buradan kimisi 2 yaş, 3 yaş, kimisi 4 yaş daha fazla çalışarak ancak emekli olabileceğini ifade ederek ben primimi doldurduktan sonra efendim şu yaşa da eriştikten sonra emekli olabileyim şeklinde, daha önce emekli olabileyim şeklinde yaklaşımlarını ortaya koyuyorlar. Bu manada kendileri de kendi içlerinde bir örgütlenmeyle bu taleplerini dile getiriyorlar. Biz bu konuda toplumun bütün kesimlerinin taleplerini dinleyen ve onlara çözüm üreten bir durumdayız.
Tamam.
AK Parti olarak biliyorsunuz biz sıralamayı ifade ettik. Bu sıralamayı ben bizi dinleyen EYT'li kardeşlerimize de paylaşmak istiyorum. Ve bu sıralama çerçevesinde bütün sorunların çözüme kavuşturulacağını da buradan ifade etmek istiyorum. Birincisi, asgari ücretten işe başlayacağız dedik. EYT'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor. İnşallah 2022 yılı içerisinde EYT'lilerle ilgili de ne yapacağımızın müjdesini inşallah